Evet canım oğlum, işte evimiz bitti.
Vay canına babacığım, sonunda bitirebildik evimizi. Artık bir evimiz olacak, sokakta yaşamayacağız.
Aynen öyle oğlum, merak etme, artık sokakta yaşamayacağız. Sonunda bu mühendislik harikası evi yapabildik. Artık burada mutlu mesut sıcacık yuvamızda yatacağız.
Oley be, oley be.
İçerisinde tam iki tane yatak ve bir tuvalet var. Bize yeter de artar bile.
Aynen öyle babacığım, ne olacak ki?
Allah, çok hızlı geliyorum. Dikkat edin, olamaz. Of. Of başım, kusura bakmayın. Ufak bir kaza yaptım da. Sizin evi de biraz yıktım galiba. Artık tamir edersiniz.
Kardeşim ne yapıyorsun sen? Dalga mı geçiyorsun zengin ya? Allah Allah. Daha evi yeni bitirmiştim ben. Daha içinde yaşamadık bile.
Aynen ya, ne güzel yeni evimiz var diye mutlu oluyorduk. Sıcacık yuvamız olacaktı. Daha içine bile giremeden yıkıldı evciğimiz. Gitti evimiz.
Dalga mı geçiyorsun sen zengin ya? Dalga mı geçiyorsun? O bizim tek evimizdi.
Ya of zengin, Allah Allah, ben burada kaza yapmışım, siz bana ne diyorsunuz? Ev diyorsunuz. Ayrıca böyle ev mi olur ya, Allah Allah, topraktan yapılmış, çok çirkindi zaten. İyi oldu yıktım, boş verin.
Dalga mı geçiyorsun abi? Biz sokakta yaşıyoruz diyoruz. Sen iyi oldu yıktığım diyorsun.
Aynen ya, böyle terbiyesizlik mi olur?
Yahu yatağın yanına tuvalet koymuşsunuz. Böyle ev mi olur? Allah Allah, yıkın yeniden yapın işte. Of başım. Neyse ben gidiyorum hadi. Siz başınızın çaresine bakarsınız. Nasıl olsa fakirsiniz.
Hey Allah'ım ya, adama bak, hem evi yıktı hem de beş kuruş para ödemeden çekip gitti. Bu zenginlerin hepsi çok bencil, çok kötü insanlar. Of ya of.
Evet babacım ya, ne olacak şimdi? Evsiz mi kalacağız biz?
Merak etme oğlum, ben çok sıkı çalışıp evi tekrardan tamir ederim. Hiç merak etme sen, artık evsiz kalmayacağız.
Çok sağ ol babacım, adamsın.
Ve tada, işte evi bitirdim. Ne oldu oğlum, ne düşünüyorsun? Aynı eskisi gibi olmuş değil mi?
Evet babacım ya, ellerine sağlık. Sonunda tekrardan evimize kavuştuk. İşte bu.
Ben sana dedim oğlum, o zenginin bize karşı yaptığı her şeye rağmen biz evimizi geri aldık. Ve her zaman da almaya devam edeceğiz. Hiçbir şey bizi yıldıramaz canım oğlum benim. Bu bizim ilk evimiz. İleride inşallah daha güzellerinde de oturacağız.
Aynen öyle babacım. Artık bu evde yaşamak için sabırsızlanıyorum. Bir an önce içine girmek istiyorum.
Madem çok istiyorsun hadi birlikte girelim.
Hayır olamaz. Aa! Of olamaz ya, kaza yaptım.
Ulan zengin, ulan zengin yine mi sen?
Of ya babacığım, evimizin tavanı gitti. Artık tavanı yok.
Kusura bakmayın ya, havadayken uçağın benzini bitti. Benzin koymayı unutmuşum da. <laughs>
Dalga mı geçiyorsun kardeşim sen? Bir arabayla çarparsın, bir uçakla tepemize düşersin. Dalga mı geçiyorsun?
Evin içine girmiş olsaydık tepemize uçakla düşecekti babacığım.
Ya kusura bakmayın diyorum işte, Allah Allah, anlamıyor musunuz? Of, zaten başım çok kötü. Ben burada kaza yapmışım. Siz bana evin çatısı diyorsunuz.
Ya zengin bak bu iki oldu abi. Allah Allah. Biz ev yapıyoruz sen yıkıyorsun. Dalga mı geçiyorsun sen bizle be?
Of, saçmalama fakir ya, ne dalgası? Dalga denizde olur. Of, kafam da çok kötü. Neyse hadi, sayemde gökyüzü manzarası izleyeceksiniz uyurken. Eskiden ne vardı? Toprak, çamur falan. Allah Allah, böyle mi olur? Ben sizin evinize bir hava kattım resmen.
Hay senin katacağın havaya. Allah'ım ya şimdi ağzını burnunu kıracağım. Defol git şuradan ya, defol git.
Evet babacığım ya, resmen bize dalga geçermiş gibi konuşuyor. Yok evinize hava kattım falan diyor.
Öf, bu fakirler de hiç değer bilmiyor. Hadi gittim ben, sizle mi uğraşacağım ya?
Adama bak ya, uçağını da evin içinde bırakıp gitti. Nasıl çıkartacağız şimdi biz bunu? Ben uçak sürmeyi bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum babacığım ya. Of ya of. Ne yapacağız şimdi, evsiz mi kalacağız?
Hayır oğlum, pes etmek yok. Ben tekrardan yapacağım evi ve içinde oturacağız. Yeter artık. Yani arabasıyla çarptı, uçağıyla çarptı. Daha neyle çarpabilir ki? Artık bizim olacak ev.
Doğru babacığım, haklısın. Artık bizim olur herhalde.
Ve işte ama dur oğlum, sakın sevinme. Sevinince bir şekilde zengin geliyor, evi patlatıyor.
Evet babacığım evet, haklısın. Biraz bekleyelim, erken sevinmeyelim.
Aynen oğlum aynen. Biraz bekleyelim bakalım ev patlıyor mu?
Vallahi baba patlamıyor gibi. Sevinsek mi?
Ve işte bu! Sonunda evimiz yıkılmadı. Bu resmen evimizin rekoru. Yapıldıktan sonra yıkılmama rekoru. En çok bu kadar dayandı.
Aynen babacığım ya, sanırım bu sefer gerçekten bizim olacak ev.
Evet oğlum evet. Bu sefer kesin bizim. Merak etme, korkma. İçeri mi girsek?
Bilmiyorum ki babacığım ya, ben hala korkuyorum. Ne yapsak ki?
O zaman şöyle biraz daha dışarıdan izleyi koyalım.
Oo, tankımıza da benzin aldık. Gerçekten çok güzel bir tank ama üstte garip garip düğmeler var. Allah Allah, bu düğme ne işe yarıyor acaba ya? Bir basıp bakayım bari. Şöyle bir bakayım, basayım. Allah! Eyvah!
Arkadaşlar kanala abone olup video like atan herkesin ailesi umarım ölümsüz olur. Amin inşallah.
Of ya, yanlışlıkla roket atma tuşuna basmışız. <laughs> Adamların evini havaya uçurduk. Neyse, yapacak bir şey yok. Sonuçta yeni öğreniyoruz tank sürmeyi. Bir evin lafını da yapmazlar herhalde.
Hayır olamaz. Nasıl olur bu? Ev havaya uçtu.
Babacığım sanırım biz evsiz kalmaya mahkumuz.
Bu da ne böyle ya? Bu sefer tankla gelmiş yüzsüz herif. Tüh!
Babacım sanırım bu adam bizden nefret ediyor. Ne yaptın sen bu adama? Zamanında büyük kötülükler mi yaptın?
Hayır evladım ya, hayır, ne yapacağım? Hiçbir şey yapmadım. Kendisi böyle kötü oldu işte.
Hop fakir, bak bak buradayım burada. Kusura bakma ya, evinize roket attım da. <laughs> Yeni öğreniyorum tank sürmeyi. Kusura bakmazsınız artık değil mi? Acemilik oldu da biraz. <laughs>
Babacım dalga mı geçiyor bu adam bizle? Kusura bakmazsınız değil mi diyor.
Ulan zengin, ulan zengin, ulan dalga mı geçiyorsun sen benimle? Dalga mı geçiyorsun?
Allah Allah fakir, kusura bakma kardeşim, duyamadım ya uzaktan. Neyse neyse, tabi ne olacak dedi herhalde. Kusuru mu olur dedi. Sonuçta toprak ev ne olabilir ki? Yeniden tamir ederler herhalde. <laughs> Neyse hadi ben gittim fakir, görüşürüz.
Ulan bu nasıl bir herif ya? Nasıl bir adam bu? Çıldırtacak beni, çıldırtacak.
Harbiden babacım ya, bizi evsiz bıraktı resmen. Ne yapacağız biz bu adamla, ne yapacağız ya?
Merak etme oğlum, ona gününü göstereceğiz. Ona, zengin ailesine gününü göstereceğiz.
Nasıl olacak babacım o? Nasıl göstereceğiz? Onlar çok zengin.
Karanlık fakirin gerçek yüzünü görme vakitleri geldi. Göstereceğim ben onlara.
Ne? Karanlık fakir mi? O da ne?
Yürü oğlum, zenginlerin evine gidiyoruz. Göstereceğiz onlara gününü.
Babacım onlar zengin sonuçta. Nasıl göstereceğiz günlerini? Anlamadım ben bir şey.
Göreceksin oğlum şimdi. Babanın karanlık yüzünü görmeye hazır ol.
Baba ne diyorsun ya? Korkutuyorsun beni. Allah Allah.
Kork oğlum kork. Göreceksin. Zengin ailesi de korkacak şimdi. Asıl korkması gereken onlar.
Allah babacım neler diyorsun sen?
Selamun aleyküm zengin kardeş.
Aynen, selamun aleyküm kardeş.
Oo fakir, kendine yeni bir tarz yapmışsın. Evde yaptın mı? <laughs> Son olaydan sonra evim bir daha yıkılmıştı. Kusura bakma ya, yanlışlıkla tankın bilmediğim bir tuşuna bastım da roket atıyormuş o da.
Ben şimdi sana bir roket atacağım ama bu sefer hiç iyileşemeyeceksin.
Fakir neler diyorsun sen ya, Allah Allah, niye atarlı giderli konuşuyorsun, hayır der.
Ne hayırdır ne? Allah Allah ya, adama bak. Geldin bizim evimize arabayla çarptın. Hadi dedik neyse. Sonra tamir ettik, geldik uçakla tepesine düştün. Hadi onu da anladık. Ondan sonra onu da tamir ettik de tankla gelip evimize roket attın be manyak herif.
Yahu fakir, Allah Allah, tamam yaptım da sonrasında özür diledim. Ne var yani bunlarda? Sonuçta özürümü diledim yani. Bir şey olmaz.
Zengin amca dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Allah Allah. O zaman ben senin ağzını burnunu kırayım. Sonra özür dileyim geçsin. Olur mu öyle şey?
Ee, şey o zaman olmaz ama bunlar aynı şey değil. Sonuçta ben sizin evinizi yıktım. Sizi dövmedim ki.
Ulan şuna bak, hala bizde dalga geçiyor resmen. Sen bize var ya üç tane ev borçlusun. üç kere evimizi yıktın.
Aynen öyle. üç ev borcun var. Ekstra olarak bende bir tane şey Diyorum dondurma.
Ne? Üç ev ve dondurma mı? Dondurma ne alaka ya? Allah Allah. Neyse ben dondurma alayım. Üç evi boş verin.
Tamam olur, ben dondurma yesem yeter bana.
Hayır olmaz Arda oğlum, ne diyorsun, kafayı mı yedin ya? Allah Allah pis velet. Bize üç tane ev borcunu ödeyeceksin.
Aynen öyle, ödeyeceksin, beni kandırmaya çalışma.
Allah Allah, tamam ya tamam, sakin olun. Allah manyak mıdır nedir bunlar ya? Altı üstü toprak evinizi yıktık. Ne borcu? Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Zengin şimdi söyle bana, evleri veriyor musun vermiyor musun?
Hı, inanmıyorum. Aman tanrım, o da ne? Bir silah, kafayı mı yedin fakir sen?
Aa babacığım, buraya benim evdeki boncuklu tabancamı da mı getirdin?
Arda evladım sus, yoksa senin ağzını burnunu kıracağım birazdan. Bir plan yaptık, ağzına sıçmak için elinden geliyorsun yapıyorsun.
Tamam baba ya, tamam sustum. Of ya, hem benim silahımı getiriyor hem de bana söz hakkı vermiyor.
Evet zengin, ne diyorduk şimdi? Evet evler diyorduk değil mi?
Tamam tamam, istediğiniz kadar ev vereceğim. Hepsi sizin olsun. Hepsi. Dondurma da alacağım.
Oh be, boncuklu tabancanın bu kadar çok işe yaradığını bilsem önce ben kullanırdım. Bana dondurma bile alıyor, şuna baksana babacığım.
Hey Allah'ım ya, adamdan üç tane ev kopardım, çocuk hala dondurma diyor. Hay senin dondurmana.